Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz markete gidiyoruz.
Neler alacağız?
Hamurumuza ne alacağız?
Bilmem. Sen söyle bana bak.
Abur cubur.
Tamam, isimleri ne?
Hmm. Çubuğ. Oo.
Hadi al bakalım. Otur ama.
Araba.
Otur, öyle ayakta olma. Sen söylersin, ben sana katarım.
Oo.
Otur. Tamam, ondan da. Ali İhsan. Ali İhsan. Ali İhsan gel buraya.
Hadi bir de şundan alalım.
Bakın.
Şu pembe ketten.
Kek aldın zaten pembesini. Ay sen sür. Sen sür o hadi oğlum.
Şunu da tut. Ee, hani
Anne sen şu.
Yavaş.
yok.
Abin sürsün, ben de şey yapayım. İstediklerini katayım. Ne istiyorsun başka?
Anne biraz geriye gider misin?
Şu büyükten al.
Hangi büyükten?
Pembe. Hoppala. Canım canım.
Başka?
Ay, Yıldırım bak.
Ne istiyorsunuz?
Çabuk hareket.
Çubuk kraker. Hangisinden? Sen sade seviyorsun o. Ondan bir tane kat o zaman. Çabuk. <laughs> Neymiş Yıldırım ismi?
Yıldırım çipi alacak mı?
Çabuk.
Çubuk.
Yıldırım çipi alacak mı?
Ee, e, hayır o çok acılı.
Şunu al bunu. Ben buna kendime alacağım.
Acılı olmasın Yıldırım.
Ben mışı yani.
Tamam, bir tane ondan. Mısır evde yaparız. Alma hazır mısır.
Mısır evde var.
Mısır alma. Sana hangisinden?
Ben.
Onu sen yemiyorsun ama sana bundan alalım mı?
Ee, sen onu daha çok seviyorsun. Hem onu anne de seviyor.
Ondan yemiyor zaten Yıldırım. Alıyor ama kendisi yemiyor.
Biraz şimdi içecek kısmına gidiyoruz.
Ver bakayım. Geç bakayım.
Ay bir de suya.
Buraya getir onu.
Aa, bunu alabilirsin.
Ali, buraya soğuk alalım.
Sen bana bırak anne.
Anne bir de oyuncak alın.
Yok, oyuncak yok.
Ben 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 F bir sürücüsüyüm. Şimdi hangisini alacağım?
Sonra.
İçecek yok. Onlardan değil.
Meyve suyu alayım mı sana?
Hayır, şu tarafa dik.
Bu.
Ne alacağız başka?
Git pulca var.
Hayır, şu.
Hayır, sen kefir içmen ki.
Hayır, çok seviyorum.
İçmiyorsun oğlum onu sen.
Yarın içtim anne kefi. Abi kefi ya.
Alayım mı?
İçmiyor oğlum. Geçen de istedi. Bir yudum içti bıraktı. İçmedi.
Anne.
Hayır. İçebileceğin şeyler alacağız.
Ee, şimdi
Gel şey alalım. Geri gidelim oradan.
kola alalım.
Bak buradan bakmamışlar.
Yıldırım.
Ha.
Şey alalım mı? Şu portakal suyundan alalım mı?
Ne? Evet, hayır.
Ne alalım?
Şu daha büyük oluyor.
Hangisini?
Şu daha büyük.
Bunu diyor.
Alalım.
Tamam.
Ah, hayır, o, o da çok büyük. Burası sığmaz.
Sığar sığar. Kenara katarız.
Sar.
Ay sığmaz.
Sığar.
Hadi bak.
Tamam. Tamam. Başka başka bir şey yok. Ahmet Emin'e sormadık ne istiyor diye. Ahmet Emin, sen ne istiyorsun? Gerçi burada aldık ama şimdi bakarız yine istediklerimizden katarız bir şeyler. Şöyle gidelim. Yıldırım, yerin rahat mı oğlum?
Hı. Hayır ya. Hayır, hayır.
Nasıl rahat değil? Sen istedin ama orayı.
Arkaya oturayım.
Şöyle mi katak şunu? Yok dur, tamam, yok yok böyle dur böyle, tamam.
Arkaya. Anne arkaya.
Nereye?
Arkaya.
Hı?
Arkaya oturacağım.
O yok, orada düşersin öyle bir şey. Hızlı gidince düşersin. Olmaz, böyledir.
Anne sen de düşürme.
Ben hızlı sürmüyorum zaten.
Anne.
Hı.
Böyle o zaman.
Nasıl?
Böyle.
Böyle. Tamam. O neymiş? Sen de Ahmet Emin'e mi? Yıldırım.
Anne arkaya otur.
Uykuya oturma. Bak düşersin bunu. Şimdi onu birden şey olur düşersin. Yüksek duruyor çünkü.
Anne hissetti. Hissetti anne.
Yüksek.
Hissetti.
Bak hepsini ezeceksin şimdi. Yıldırım ne zamanı şimdi?
Bir
Neler aldınız?
Cip. Şavkaka jelibon kek. Bu bisküviden.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yılı piknik yapacağız.
Canlı konuşuyor. <laughs> Ali sana o kadar cansız konuşuyorsun ki ne?
Uykum var.
İnsanın konuşası gelmiyor.
Ben yemiyor.
Uykum var biraz.
Bu da Ahmet Emin.
O da ama.
Abi YouTube kanalı.
Bu da Filiz. Hala pijamalarıyla gezen Filiz.
Bir şey olmaz ya.
Yıldırım. Şimdi ne yapıyoruz? Pikniğe devam mı?
Evet.
O zaman siz yemeğe devam edin. Ben ne yapayım?
İş.
Kapatayım. Haydi hep beraber.
Bye bye.
Piknik yapalım. Bay bay canımko.
Ne yapsınlar Yıldırım seni takip, abone olsunlar mı?
Evet. Her bize kayıp atışında.
Başka ne yapsın? Kalp atsınlar. Sen ne yapıyorsun?
Ben de onlara bay bay.
Bay bay.
Öpücük atıyorum.